Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'da skandallar bitmiyor. Bu skandallara yeni bir tanesi daha eklendi. Almanya'da polis akademisinde kültürler arası yetkinlik dersleri veren Türkiye kökenli Bahar Aslan geçtiğimiz aylarda sosyal medya hesabından şöyle bir paylaşımda bulunmuştu. Demişti ki Bahar Aslan, Almanya'da aşırı sağcı polisler göçmenlere yönelik ırkçı motifli kontroller yapıyor. Ben ve arkadaşlarım bir polis kontrolüne yakalandığımızda kalp çarpıntısı yaşıyoruz. Çünkü güvenlik makamları içinde tüm kahverengi pislikler bizi korkutuyor. Yani ırkçı polisler bizi korkutuyor diye sosyal medya hesabından Bahar Aslan bir paylaşım yaptı. Bu paylaşımdan sonra Bahar Aslan görevinden alındı. Dediler ki sen Alman polisi, şanlı şerefli Alman polisini karalıyorsun. Anlatmış oldukların doğru değil, iftira atıyorsun dediler. Değerli izleyicilerimiz, mahkeme süreci başladı. Mahkemenin neticesini biraz sonra söyleyeceğim. Şimdi Alman makamları diyor ya, Alman polisinde ırkçılık olmaz. Alman polisi şiddet kullanmaz eğer vatandaş hak etmediyse. Bak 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 bak. Şimdi Alman polisiyle ilgili olarak yürütülen bir soruşturmanın örneğinden başlayacağım. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde Köln'de bir soruşturma yürütüldü. Bu soruşturmada bir tane polisin bir WhatsApp grubunda şöyle bir bilgi paylaştı. Bilgi demeyelim de bir yazışma paylaştığı, bir yazışma yaptığı ortaya çıktı. Bugün ben bir Türk'ü dövdüm. Bu Türk'ün fotoğraflarını yarın size atacağım diye polislerin bulunduğu bir WhatsApp grubunda bunu paylaşıyor. Ve devam ediyor. Diyor ki dün bir Türk'ü tekmeledim. Yarın size ağzının yüzünün fotoğraflarını gönderirim diyor. Bu polis hakkında yaklaşık bir yıl önce bir soruşturma açıldı. Sonuç ne arkadaşlar? Sonuç sadece bir ay meslekten uzaklaştırmak. Polislikten atılmak için Almanya'da bir polisin en az 12 ay ceza alması gerekiyor. Bu polis ve benzerleri hala görevlerine devam ediyorlar. Devam ediyoruz. Bitmedi arkadaşlar. Frankfurt'ta yine geçtiğimiz aylarda sokak ortasında bir gurbetçi vatandaşımızın tekme tokat dövüldüğünü gördük. Kamera kayıtları, cep telefonu kayıtları ortaya çıktı. Selim Çiftçi adlı vatandaşımız 4-5 tane polis sokak ortasında, üstelik bu vatandaşımızın engeli var.
Engelli olmasına rağmen vatandaşı etkisiz hale getirdiler. Etkisiz hale getirmelerine rağmen dövmeye, ağzını, burnunu kırmaya devam ettiler. Kim yaptı bunu? Alman polisi yaptı. Devam ediyoruz. Bitti mi? Hayır arkadaşlar. Almanya Duisburg'da yaşayan Trabzonlu Albayrak ailesi yolcu göndermek için Köln-Bonn Havalimanı'na geçtiğimiz aylarda gidiyor. Bu sırada Elmas Albayrak adlı kişi yolculardan bir tanesiyle sıra nedeniyle ufak bir tartışma yaşıyor. Bu yolcu Alman gidiyor polise diyor ki benimle tartışıyorlar. Polis bu ailenin, Albayrak ailesinin olduğu yere geliyor ve oğulları Ediz Albayrak'ın kolunu tutuyor polis. Annesi Elmas Hanım diyor ki ben tartıştım diyor, benim oğlumu neden götürüyorsunuz diyor. Baba da araya giriyor, Yaşar Albayrak. Arkadaşlar polisler Yaşar Albayrak'ı jopla dövüyor, kafasına jopla vuruyor ve Albayrak havalimanının ortasında bayılıyor. Diyorlar ya hani Alman polisi böyle şeyler yapmaz. Bitti mi? Hayır arkadaşlar, yine Köln'de yaşayan Erkan Küçük'ün evine polisler baskın düzenliyor. Daha hiçbir şeyden haberi yok. Erkan Küçük'ü karısının gözünün önünde ağzını burnunu kırıyorlar. Bu hale getiriyorlar. Karısına hakaretler ediyorlar. Karısı başörtüsünü takmak istiyor. Bu sırada izin vermiyorlar arkadaşlar. Sonra bu Erkan Küçük'ün evine yanlışlıkla baskın yapıldığı, karıştırıldığı ortaya çıkıyor. Şimdi bu habere konu olan kıymetli izleyicilerimiz Bahar Aslan'la ilgili olarak Anayasa Mahkemesi karar verdi ve dedi ki haksız yere Bahar Aslan'ı siz işinden ettiniz, işten attınız. Bu mahkeme tam olarak sonuçlanana kadar Bahar Aslan'ı işe almak zorundasınız dedi. Pardon diye bir film var biliyor musunuz? Sinan Çetin'in bir filmi. Biri cezaevine giriyor. Cezaevinde diyor ki ilk girdiğinde ya diyor beni yanlışlıkla attılar diyor. Ben de 2 gün sonra çıkacağım nasıl olsa diyor. Adam yıllarca cezaevinde yatıyor. Aynı o hesap. Pardon diyorlar ama iş işten geçiyor. Vatandaş dayağını yiyor oturuyor arkadaşlar. Ve sonra da diyorlar ki Almanya'da ırkçılık yok. Şimdi bu Bahar Aslan'ın yapmış olduğu bu sosyal medya paylaşımında anlattıkları yalan mı? Irkçı polisler yok mu arkadaşlar? Yok mu? Hak, hukuk, adalet diyorlar arkadaşlar. İşte belgeli bir şekilde ekrana bunların halini, yaptıklarını koyduk arkadaşlar. Şimdi eleştirmek de suç. 2 gün sonra benim de kapıma gelecekler. Ben de biliyorum. Ama doğruları söylemekten hiçbir zaman korkmayacağız arkadaşlar. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Kim haklıysa biz haklının yanındayız. Onun hakkını savunmak zorundayız arkadaşlar. Ben 25 yılı aşkındır gazetecilik yapıyorum. Pek çok kuruluşta çalıştım. Pek çok sizlerin izlemiş olduğu televizyon programlarının yapımcılıklarını vesairelerini yaptım. Ama tek bir duruşum var arkadaşlar. Doğru neyse bunu konuştuk. Bu kadar basit. Şimdi değerli izleyicilerimiz, Yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de benim de bir garantim olsun diyorsanız bu dakikadan sonra anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Geçmişte hiçbir şekilde Türkiye'de sigorta girişiniz olmasa dahi Türkiye'de emekli olabilir ve emekli maaşına kavuşabilirsiniz. Ve emeklilik işlemlerini yaptırmak için artık Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Kadın ya da erkek hiç fark etmez. Hepiniz bu hakka sahipsiniz. Peki Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaksınız? Nasıl emeklilik maaşına kavuşacaksınız? İşte şimdi anlatıyorum. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında ikamet ediyorsanız siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına seslenmek istiyorum. Siz Türkiye'de ya da yaşamış olduğunuz ülkede bugüne kadar hiç çalışmış olmasanız dahi Türkiye'de emekli olma hakkına sahipsiniz. Siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Bildiğiniz üzere emeklilik çok çok önemli bir konu. Hayatta bir sefer olan bir şey ve bizim geleceğimizle ilgili bir şey. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de bir garantisinin olması için en önemli adımlardan bir tanesi emeklilikle ilgili adım atmak. Türkiye'deki bu emeklilik hakkından neden ev hanımları ve hanımefendilerin özellikle yararlanmasını istiyoruz? Çünkü bizim toplumumuzda maalesef kadınlar hep ikinci plana bırakıldı. Kadınlar ömürlerini eşlerine, çocuklarına, ailelerine adarlar. İleri yaşlara geldiklerinde geriye dönüp baktıklarında maalesef elde avuçta hiçbir şey olmaz. O nedenle biz kadınların bu emeklilik hakkından daha fazla istifade etmesini istiyoruz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bu emeklilik işlemlerini yapmaları için artık Türkiye'ye gitmelerine gerek yok. Nerede yaşıyor olursanız olun, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Avustralya, Kanada, Amerika, Suudi Arabistan, Katar, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Artık siz de eğer yurt dışında yaşıyorsanız emekli olma hakkına sahipsiniz ve bunun için de bu tüm işlemleri yaptırmak için de artık Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Kıymetli izleyicilerimiz, nasıl emekli olacaksınız? Hemen çok kısa bir şekilde bunu anlatacağım. Bildiğiniz üzere emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatımızın son gününe kadar bizimle beraber olan bir maaş. Hatta insanlar vefat ettikten sonra onların eşlerine ve bekar olan kız çocuklarına dahi bu maaşları kalıyor. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bir kısmı kendi gelecekleri için, eşlerinin gelecekleri için, çoluk çocuğunun geleceği için Türkiye'de emekli olmak istiyorlar. Bu da doğal hakları.
Kanunen yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de emekli olmak için Türkiye'de geçmişte ister sigorta girişi olsun ister olmasın Türkiye'de emekli olma hakları var. Mavi kartlılar, evet sizler de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Pembe kartlılar, evet sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Çifte vatandaşlar, evet sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında yaşayanların da emekli olma hakları var. Kıymetli izleyicilerimiz, peki siz nasıl emekli olacaksınız? Türkiye'ye gitmeden emeklilik işlemlerinizi nasıl yapacaksınız? Bu WhatsApp hattını önce telefonunuza kaydedeceksiniz. Ardından bu WhatsApp hattına cep telefonunuzdan şu mesajı yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atacaksınız. Siz bu mesajı attıktan sonra şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler. Siz Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan sadece 150 euro danışmanlık ücreti ödeyerek emekliliğinizle ilgili tüm işlemleri yapacaksınız. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve bir saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları sizinle WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde görüşecek ve sizin tüm bilgilerinizi aldıktan sonra sizin için çok özel bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ve en kolay, en erken nasıl emekli olacağınızı ortaya çıkartacak. Daha sonra size ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevu gününde yine uzmanımız sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizin emekli olmanızla ilgili tüm bilgileri aktaracak. Ve siz emekli olmayı kabul ettiğinizde uzmanlarımız yine sizin Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınızı yapacak, tüm dilekçelerinizi dolduracak ve sizi emekli maaşına kavuşturacak. Türkiye'deki emeklilik sistemi öyle bir sistem ki eğer emeklilik müracaatı yaparken yanlış bir dilekçe verirseniz, yanlış bir formda, yanlış bir kutucuğa işaret koyarsanız devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor, alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmanından danışmanlık alacaksınız. Şimdi biz bu hizmetle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini ortadan kaldırıyoruz ve birilerine de 3-4 bin euro emeklilik danışmanlığı ücreti ödemenizle kökten bitiriyoruz arkadaşlar. Artık sadece ve sadece 150 euro ödeyerek siz geleceğinize dair çok çok önemli bir adım atıyorsunuz. Bitti mi? Hayır. Eğer hanımefendiler Eşleriyle beraber ya da bir tanıdığıyla beraber emeklilik danışmanlığı alırsa hanımefendilere %50 indirim var. Normal şartlarda iki kişi 300 euro ödemesi gerekirken 225 euro ödeyecek. Eğer hanımlar ya da beyler tek başına danışmanlık alırsa onlar 150 euro ödeyecekler. Biz bu hizmeti sınırlı sayıda vatandaşımız için kısa bir süreliğine vereceğiz. Emekli TV'nin Emeklilik Danışma Merkezi'ndeki uzmanlarımız şu anda sizlerden gelecek olan mesajları bekliyorlar. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem de çoluk çocuğunuz için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız bu büyük fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Sadece 150 euro ödeyerek kendi geleceğinizle ilgili, ailenizin geleceğiyle ilgili çok çok önemli bir adım atacaksınız. Bugüne kadar emekli olan vatandaşlarımıza bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Artık sıra sizde. Az önce de ifade ettiğim gibi düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Sadece 3-4 kişinin yemek parasına siz emeklilik gibi çok çok önemli bir konuda danışmanlık alacaksınız ve tüm işlemlerinizi de yaptıracaksınız. Ek hiçbir ödeme yok arkadaşlar. O nedenle bu büyük fırsattan mutlaka yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın istifade etmesini istiyoruz. Ayrıca çocuğu olan hanımefendiler Türkiye'de daha kolay emekli oluyor. Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin. WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir geleceğiniz, sevdiklerinizle beraber güzel yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.